Baba, bunu yapıştırır mısın?
Ne yapıştırması oğlum ya? Kırıldıysa at gitsin.
E aman babam hiç yapıştıramaz. En babam elini yüzünü yapıştırır. Annem hiçbir yerini yapıştırmaz aman.
Nasıl ya? Nasıl annem beni yapıştırır?
Ver bakalım şunu. Ben kaç yıllık yapıştırma ustasıyım.
Aa şunu ver şunu şunu.
Ver, bekle orada.
Bak. Kesin her yerini yapıştırır. <laughs> Her yerini yapıştırır.
Neymiş? Yapıştıramazmışım. <laughs> Ne oluyor ya? <clears throat> Parmağım yapıştı buraya. <clears throat> Gelmiyor ya. <laughs> Öteki parmağım da yapıştı. Bu nasıl bir şey ya? Bu ne? Bu herhalde bunun ayrıştırıcısı. <laughs> Elim böyle kaldı. Bütün parmaklarım birleşti. Eymen.
Ne oldu baba, yapabildin mi?
Ee, şey yaptım babacığım. Bu parça fazlaymış da diğeri balkonda. Benim işim var, geleceğim, tamam mı?